Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entes semiul alim. Subhaneke la ilme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Değerli kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri İslam nuru ile müşerreflendiren, şereflendiren, bizleri Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya getiren ve bizleri bu saatte bu mübarek çatı altında toplayan Yüce Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Bütün selatü selamlar Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ehazna mîsâga beni İsrail'e. Allahu Teala buyuruyor ki Bakara suresinin 83. ayet-i kerimesinde, vaktiyle biz İsrailoğullarından söz almıştık. Ne diye söz almıştık? La ta'budûne illallah. Yalnızca Allah'a kulluk edeceksiniz diye. Biz de Allahu Teala'ya söz verdik. Ne diye söz verdik? Ya Rabbi, İslam'ı kabul ediyoruz diye. İslam'ı kabul etmekle beraber namazı kılmayı kabul ediyoruz diye. Kur'an-ı Kerim'in emirlerini yerine getireceğim, yasaklarından da kaçınacağım diye biz de Allahu Teala'ya Müslümanlığı kabul etmek suretiyle La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek suretiyle biz de Allah'a ne yaptık? Söz verdik değerli kardeşlerim.
Allahu Teala bizden söz aldığı gibi vaktiyle İsrail oğullarından da böyle söz almıştı. La ta'budune illallah. Allah'a kulluğun üzerine, Allah'a kulluğu terk ederek hiç kimseye kul olmayacağız, hiç kimseye itaat etmeyeceğiz diye biz Allah'a söz verdik değerli kardeşler. Ebu Cehil la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demedi. Niçin demedi? Eğer Ebu Cehil o gün ağzıyla la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deseydi, o getirmiş olduğu kelime-i tevhide göre hayat yaşayacaktı. Bunu bildiğinden dolayı onu kabul etmedi Ebu Cehil. Yani ben zinaya devam edeceğim, ben faize devam edeceğim, ben güçlüyüm, zayıfı ezeceğim, kendi bildiğime göre hayat yaşayacağım dedi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demedi. Eğer ki Ebu Cehil yaşantısına devam edecek olsaydı Ebu Cehil için La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek çok zor değildi. Yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediysek bugün, Müslümanlığı kabul ettiysek bugün, değerli kardeşlerim, yaşantımızı ona göre yaşamamız lazımdır. İçki içen kardeşlerim bana kızmasınlar. İçki içiyorsan içmeyeceksin. Namaz kılmıyorsan namaz kılacaksın. Oruç tutmuyorsan oruç tutacaksın. Anana babana iyi davranacaksın. Komşuna iyi davranacaksın. Yani Kur'an'la yatıp Kur'an'la kalkacaksın. Ağzınla la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip de ben Allah'a inanıyorum, Allah'ın göndermiş olduğu peygambere inanıyorum deyip de ona göre bir hayat yaşamadığın zaman senin kelime-i şehadet getirmenin Allah katında bir kıymeti harbiyesi yoktur değerli kardeşlerim. Yani Allah'a teslim olduysak biz, Allah'a inanıyorsak, kelime-i şehadeti getirdiğimiz zaman, kelime-i tevhidi okuduğumuz zaman ne diyoruz? Ya Rabbi, namaz kılacağımıza dair sana söz veriyoruz. Orucumuzu tutacağımıza dair sana söz veriyoruz. Ben zina etmeyeceğim ya Rabbi. Ben alkol kullanmayacağım ya Rabbi. Ben fakire fukaraya eziyet etmeyeceğim, yardım edeceğim ya Rabbi. Yani senin peygamberin ne yaptıysa ben onları yapacağım. Senin peygamberin nelerden kaçındıysa ben onlardan kaçınacağım diye Allahu Teala'ya söz vermiş oluyor bir Müslüman.
Yani ben cennete inanıyorum, cenneti istiyorum. Ben cehenneme inanıyorum, cehennemden korkuyorum. Kelime-i tevhidin manası budur değerli kardeşlerim. Yoksa hava gürlediği zaman, sıkıntıya düştüğümüz zaman, başımız daraldığı zaman kelime-i tevhidi okumak, musibetten kurtulduğumuz zaman da kelime-i tevhidin zıttına bir hayat yaşamak, değerli kardeşlerim, bizlere yakışmamaktadır. Çünkü biz Müslümanız. Çünkü biz Allah'ın emrine uymak zorundayız. Allah'ın emrini çiğneyerek kimseye itaat etmemeliyiz. La ta'budune illallah. Adam diyor ki ben emir kuluyum. Ya sen emir kulu falan değilsin, sen Allah'ın kulusun. Allah dilemediği zaman hiçbirimiz nefes alamıyoruz. Allah dilemediği zaman bak tarlaların tapusu bizim elimizde. Evlerimizin tapusu bizim elimizde ama içinde huzur bulamıyoruz. Tarlalardan verim alamıyoruz. Allah gökten yağmur indirmediği zaman bak virüsün ilacını bulamadık. Bak tarlaların tapusu bizim elimizde, kozalak yapmadığından dolayı verim alamıyoruz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Allah vermediği zaman kimse bir şey elde edemez. Dolayısıyla Allah'a ibadet etmek durumundayız. Allah'tan başkalarına Allahu Teala insanlara güzel sözlü olun. İnsanlara güzel konuşun. Bir dil ki küfür de edebilir. Bir küfür dil ki iman da edebilir. Bir dil ki doğru söyler, insanı idamdan kurtarır. Bir dil ki yalan söyler, insanı idam ettirir. Söz vardır savaşı durdurur, söz vardır değerli kardeşlerim başı vurdurur. Dolayısıyla Müslüman kendi eşine, kendi çoluğuna, çocuğuna, kendi anasına, kendi babasına konuşurken bile edeple konuşmalıdır. Saygı içerisinde konuşmalıdır. Güzel söz söylemelidir. Güzel anlatmalıdır. Aksi halde bir de anlattıklarına kendisi uymalıdır değerli kardeşlerim. Kendi çoluğuna çocuğuna kendisi örnek olmalıdır. Allahu Teala cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Allah'ın emirlerine uyan, yasaklarından kaçınan, çoluğuyla çocuğuyla sağlıklı ve uzun bir ömür yaşayan, ibadet dolu bir ömür yaşayan müminlerden eylesin cümlemizi inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.